Galatasaray, Şampiyonlar Ligi kadrosunu açıkladı. Defans, Metehan Baltacı, Davinson Sanchez, İsmail Jakobs, Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, Wilfried Singo, Kaan Ayhan, Arda Ünyay. Orta saha, İlkay Gündoğan, Lucas Torreira, Mario Lemina, Gabriel Sara, Berkan Kutlu, Yusuf Demir, Yunus Akgün, Roland Sallai, Leroy Sané. UEFA Şampiyonlar Ligi lig etabındaki tek temsilcimiz Galatasaray, Devler Ligi'nde Manchester City, Liverpool, Eintracht Frankfurt, Ajax, Atletico Madrid, Bodo, Glimt, Monaco ve Union Saint-Gilloise ile karşılaşacak. Sarı Kırmızılı takım, Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk hafta mücadelesinde on sekiz Eylül Perşembe günü deplasmanda Alman ekibi Eintracht Frankfurt ile karşılaşacak. Galatasaray, lig aşamasının son haftasında ise yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde İngiltere'nin Manchester City takımına konuk olacak. Reklam Sarı Kırmızılı ekibin maç takvimi şöyle: on sekiz Eylül Perşembe T S I yirmi iki nokta sıfır sıfır, Eintracht Frankfurt Galatasaray otuz Eylül Salı T S I yirmi iki sıfır sıfır, Galatasaray Liverpool yirmi iki Ekim Çarşamba T S I on dokuz nokta dört beş, Galatasaray Bodo Glimt beş Kasım Çarşamba T S I yirmi üç sıfır sıfır, Ajax Galatasaray yirmi beş Kasım Salı T S I yirmi nokta dört beş, Galatasaray Union Saint Gilloise dokuz Aralık Salı T S I yirmi üç sıfır sıfır, Monaco Galatasaray yirmi bir Ocak iki bin yirmi altı T S I yirmi nokta dört beş, Galatasaray Atletico Madrid yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı T S I yirmi üç sıfır sıfır, Manchester City Galatasaray, lig formatı, Şampiyonlar Ligi'nde her takım, iç ve dış sahada dört er olmak üzere sekiz er maça çıkacak. Lig aşamasında maçların tamamlanmasının ardından ilk sekize giren ekipler, doğrudan son on altı turuna yükselecek. Sıralamada dokuz ila yirmi dört basamakta yer alan on altı takım, play-off'ta çift maçlı eleme usulüyle karşılaşarak son on altı turuna çıkmak için mücadele edecek. İlk yirmi dörtün dışında kalan takımlar ise organizasyona veda edecek.